Merhaba.
Merhabalar.
Yepyeni videodan herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe Lille maçının rövanş maçını çekeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk maçı çekmiştik. Güzel bir geri dönüş aldım sizlerden arkadaşlar. Video gerçekten benim adıma yani ve kanal adına güzel izlendi. Güzel de bir geri dönüş aldım arkadaşlar sizlerden. İyiydi yani her şey. Dedim ki ikinci maçı da çekeyim. Rövanş maçı da 10 numara olur dedim. Öyleli yani arkadaşlar. Video like atmanız, kanala abone olmanız ve bir de yorum bırakmanız benim için bu yüzden çok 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 önemli. Ayrı bir motivasyon sağlıyor açıkçası. Şimdi arkadaşlar oyun planını hemen göstereyim size. İlk maçta hemen hemen aynı. Ama önceki maçta ilk yarıda çok pozisyon bulamamıştık arkadaşlar. Bu yüzden birkaç taktik ayarı yapacağım. Yapıp geliyorum yani öyle. Uzun top ayarlıydı o maçta. Umtiti var rakipte. Maalesef ki yani uzun topta da bizde aslında En Nesri'ye denk geliyor. Çok da güçlü biri değil. Bu yüzden genellikle kaybedebiliriz. Kısa paslarla halletmeye çalışacağız. Çok da uzatmayalım. Oyunumuza geçelim. Let's go. Evet, Kadıköy'deyiz bugün. Şükrü Saraçoğlu Stadyumundayız. Fenerbahçe kendi evinde Lille'i ağırlıyor. Şampiyonlar Ligi ön eleme maçında. İlk maçta biliyorsunuz Fransa'daydı. Ve aslında Fenerbahçelilerin Fenerbahçe'den 3 oyuncunun golü vardı ama maalesef 2-1 mağlup oldu Fenerbahçe. Bugün güzel bir oyunla galibiyeti hedefliyoruz. Tribünler tıklım tıklım dolu. Fenerbahçe'yi destekleyen binlerce insan oyuncuları selamlıyor. Artık Şampiyonlar Ligi'ne katılmasını istiyorum ben Fener'in arkadaşlar. Bir Galatasaraylı olarak. Fenerbahçe artık katılsın hacı. Çünkü neden? Yabancı takımlardan bakıyorlar. Kaç tane Türk takım var diyor. Mesela Şampiyonlar Ligi'nde bir orada Galatasaray görüyor. Diyor ki Türkiye Ligi zaten öyle böyle. Öyle olmasın yani arkadaşlar. Galatasaray da katılsın, Fener de katılsın, Beşiktaş da katılsın. Tabii kaç tane katılabiliyorsa Türkiye'den. Yani istiyorum yani, isterim yani arkadaşlar. Türkiye Ligi'nin gelişmesi için, Türkiye'nin gelişmesi için böyle bir şey bence lazım. O top ne bu arada? Rezillik.
Allah belanızı versin be.
Her neyse. Dzeko dokundu ve maç başladı. Başarılar Fenerbahçe. Bugün o Şampiyonlar Ligi biletini alıyoruz. Hadi. Yok gerçi bir eleme daha var sanırım bunu geçerse.
Aynen aynen.
Unios Gilloise mıydı?
Aynen.
Onunla sanırım. Bilemedim. Bilemedim. Her neyse. Hadi biz bunu boş verelim. Bizim odamız bu maç. İlk maçında videosunda bu arada gerçekten güzel bir oyun ortaya koymuştuk ama o pas ne? <laughs> Her neyse Kabeya İsmail diye aktardı. Andre. Erken gol bu arada. Büyük bir motivasyon olacak bizim açımızdan. Erken gol her zaman iyidir ya zaten. Büyük bir motivasyondur harbiden. Ama erken de yerseniz nane yediniz. Zaten şimdi gerçekte de 2-1 geride. Çok kötü olur. İyi kaptık, iyi kaptık. Szymański'nin pası güzel. Dzeko. Çok bekledim be Dzeko. Çok bekledim be Dzeko. Harbiden. Tamam, Çağlar'ı iyi aldı. Pasını diye aktardı.
Tamam bakın artık bu pas hatalarını yapmıyoruz. Ya bir golü bulalım en azından, onu diyeceğim. Diakate. Umtiti, Diakate tekrardan. Açtı oyunu Gabriel. Önde baskı, önde baskı yapalım abi. Önde baskı yapalım. Onlar hata yapacak. Bak eminim. Biz önde baskı yapalım. Onlar hata yapacak. Ben eminim bundan. Güzel. Güzel. İyi aldık. Tehlikeli gelmişlerdi. Maximin. Ah olmadı. Bentaleb kaptı o topu. Oğlum orada Lille defansif oynuyor. Livakovic. Bravo. Bravo. Dzeko bekledi. Pasını aktardı. Szymański geri çekti. Szymański pası tek. Mert. Dzeko'ya. Edin Dzeko. Araya. Güzel geldi. Güzel geldi. Mert'in ortası. Kafa vuruşu gol. Gol. En Nesri. En Nesri. Bravo. Bu 19. dakika. Fenerbahçe kendi evinde 1-0 önde. Bu bravo. Abi çok organize gelmedik mi? Çok organize gelmedik mi? Bak orada paslaştık. Dzeko'nun pası. Mert Müldür sanırım o orta kafa gol. En Nesyri'nin golüyle Fenerbahçe 19. dakikada 1-0 önde. Ama bakın skorun etkisine kapılmıyoruz. Tamam mı? Bir gol daha buluyoruz. Sonrasında biraz daha rahat takılıyoruz. Yani nasıl desem, hani böyle isabetli pas, toplu oynama yüzdesi falan. Bunları oynarız. Güzeldi araya, güzeldi. Güzeldi, olmadı. Dzeko helal lan. Lugano maçında da bayağı iyiydi bu arada. Yani bugün atar mıyım ki? Dzeko benim hiç tarzım olan bir forvet değil ama bilmiyorum neden olmasın ya. Dzeko ile gol atmak iyi olur yani. Szymański. Faul var hocam. Hocam faul var hocam. Yani böyle bir şey yok. Şimdi Lille 1-0 geriye düştün diye gerek yok. Çirkefleşmeyelim. Tamam, çizgi oynadı. Maximin'in ortası. Jardim'miş kaleci. Jardim. Sektirmedi. Hata da yapmadı. İsmaili. Andre. Gelme gelme. İsmaili. İsmail'in ortası. Hata yapmıyoruz. Bravo. Fred. Aktardı pasını İrfan'a. İrfan Can. Dzeko'dan uzun bir top. Seker. Hata hadi. Diakate. Hayır be. En-Nesyri bir gole daha yaklaşıyordu. Lan lan lan. Zhegrova. Bizim olsun artık. Bizim olsun artık. Andre geliyor. David.
Abi bas bas bas. İsmail'i. Gomez. Abi aman. En azından ilk yarıya önde gidelim. Net bir şekilde. Motivasyonumuz düşmesin. Ama bize bir gol daha net lazım. Çünkü Lille baskılı geliyor. Geliyorlar yani. Onu diyeyim, araya oynadı. Mert. Mert gidiyor. Mert araya da oynadı ama geçmedi. Tamam, ilk yarı 1-0 önde giriyoruz. Güzel oldu, güzel oldu. En-Nesyri'nin golü. Mert Müldür'ün asisti sanırım. Güzel geldik, güzel attık. Toplu oynamamız çok düşük ama. Çok düşük. Biraz tiki taka yapıp öyle pozisyona girmemiz lazım. İkinci, şimdi değişiklik yapmayalım. Şöyle bir 65 gibi falan. 60-65 gibi yaparız. Taze kanları sokarız oyuna. Diğer arkadaşlar ikinci yarıya Lille'in dokunuşuyla başladı. Haydi Fener. Bizde kalsın be. İsmail'i. Önceki maç bizi bayağı yoklamıştı İsmail'i. Şut Livakovic. Hayır. Ya bakın şurada o kadar baskı yaptık. Sektirdi Livo, tamam kurtardı, bir şey yok. Ama şurada Çağlar koş ya. Koşun abi, anlaşın ya. Uzaklaştırın o topu ya. Bedavadan gol yedik bu arada bak. Net söylüyorum ya. Hadi hemen başınızı kaldırın, atın o golü tekrar. En-Nesyri. En-Nesyri'nin plasesi diyecektim, olmadı. Olmadı. Bastırın. Bastırın. Çok gereksiz dedik. Vallahi çok gereksiz dedik. Net uzaklaştırabilirdik o topu. 1-1. Tamam, rehavete kapılmıyoruz. Rehavete kapılmıyoruz. Atıyoruz 2'yi. Rahatlıyoruz ama paslar daha isabetli İrfan. Dakika 56. Birazdan değişiklik yapalım. Birazdan değişiklik yapalım. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Harbi diyorum bak. Alırız be. Yapma yapma. Gomez. Hocam hiçbir şey yok. Durdurma ya. Tamam, birkaç değişiklik de yapalım. Oradan biz o topu alırız. Hemen bir kontra atakla sıkıntı yaratabiliriz. Birkaç değişiklik net yapmamız lazım. Evet, toplamda 4-5 değişikliğin ardından. Aman aman, hemen çıkıyoruz hemen. Bize gol lazım. Pas aktardı. Ah be. Bu arada Osayi Maximin'i çıkartmak zorunda kaldım. Çok yoruldu. Koşuyordu falan ama paslarda sıkıntı vardı.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Şut dışarı.
Allah belanızı versin.
Abi Livakovic tabii ki kızar. Çok boşluk veriyoruz ya. Çok boşluk veriyoruz. Bir gol daha lazım. Hadi. Hadi. İsmail'i. Gomez. David Andre.
Bak işte ya abi. Oyunu okumuşum resmen ya. Çok baskılı geliyorlar dedim ama. Bize bir gol daha net lazım. Niye bak. Olmuyor böyle. Kabeya. Kabeya geliyor. Kabeya ban. Utanmasa gol atacak oradan ya. Te oradan geldi adam. Yapmayın. Hadi. Hadi bak oyundan düştük bayağı. Yapmayın bunu. Orta geldi David'den. Livakovic sen de. Tamam tokatladı, o da olur. Cenk koş. Tamam güzel aldık. İleri doğru. Cenk. Hocam.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Ya ama bak. Lille çok çirkefleşti ya. Salsana hadi atayım oradan he. Lan lan lan. Kabeya. Oğlum ya ikinci yarı doğru düzgün hatamız yok. Mert. Araya yapıştırdı pasını. Osayi gidiyor. Hacı koşuyorsun sandım Cenk. Tamam. Hayır. Kabeya koş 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 koş. Güzel mücadele bizde. Pasını aktardı. En nesry. Hocam. Hocam. Hocam nasıl faul yok orada? Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bentaleb. Gomes dakika 78'i gösteriyor. Zhegrova. Gelme gelme gelme. Gelme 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 lan, ne yapıyorsunuz, bomboş. La bomboş. Hacı o boşluk ne? Ya bak şu an var ya. Konuşun desem biriniz anlatamaz o boşluğu bana. Mert. Astır tamam. Benim hatamdı bu. Benim hatamdı. En azından tamam top bizde. Çizgi oynadı. Abi olmuyor ya. Olmuyor vallahi bak. Djiku. Lan oğlum. Sakin. Bak sakin bir şekilde çıkacağız, tamam mı? Sakin bir şekilde çıkacağız. Atacağız o golü. Sakiniz. Hırsını aktardı. Cenk. Çizgiye de oynadı. Osayi. İçe doğru girdi. Osayi. Pasını aktar. Şut. Hadi lan oğlum. Hadi be oğlum. Bir şut ya. Bir şut ya. Bir şut ya. Bir şut ya. Arkadaşlar normalde yani şu anda uzatma var ama 1-1 berabere kaldığı için, ama önceki maçı da baz alırsak, önceki videonun skorunu da baz alırsak yani biz şu anda turu geçmiş oluyoruz arkadaşlar. Ben üzerime düşeni yaptım. Fenerbahçe'yi bir üst tura taşıdım. Yani Unios Cilos maçı olması lazım. Oraya taşıdım. Ben bilmem gerçeklik skorla şey olunca ama olmuyor arkadaşlar. Ben üzerime düşeni yaptım oyunda. Turu geçirttim. Artık bundan sonrası Mourinho'ya kalmış. O maçı kesin yenmesi lazım bu arada. 2-0'lık bir skorla bence alır diye düşünüyorum ya. Bilmiyorum ama inşallah alır. Arkadaşlar desteğiniz benim için önemli. Video like atmayı, kanala abone olmayı ve bir de yorum bırakmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı gelecek. Ligi de arkadaşlar PES eFootball 24'te çekeceğim. Öyle yani arkadaşlar. Birazdan da Galatasaray Young Boys maçını çekerim arkadaşlar. Öyle yani. Çok da uzatmayayım arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
You fucking fight back.